Rüyada ışık görmek, kişinin hayatında yeni bir farkındalığın başladığına işaret eder. Bu ışık sadece gözle değil, aynı zamanda kalple hissedilen bir aydınlanma anlamı taşır. Kimi zaman ilhamın veya hakikatin yaklaşmakta olduğuna, kimi zaman da ilahi bir rehberliğin varlığına delalet eder. Işık, karanlıkta yol gösteren bir işaret gibidir ve genellikle umut, huzur ve içsel bir dönüşümün habercisidir. Rüyada ışık görmek, genellikle aydınlanma, farkındalık, ilham, hakikatin yaklaşması ve bazen de ilahi bir yönlendirme anlamına gelir. Bu rüya sadece gözle değil, kalple görülen bir ışığı temsil eder. Bu rüya şu soruyu fısıldar. Hayatının hangi alanında karanlıktan geçip ışığa doğru yürüyorsun? Pozitif çağrışımlar. Aydınlanma ve farkındalık. Parlak ve net bir ışık görmek, zihinsel ya da ruhsal bir uyanışı, daha önce fark edilmeyen bir gerçeğin ortaya çıkışını simgeler. İlahi koruma. Özellikle ışığın yukarıdan gelmesi, kişinin Allah tarafından korunma, yönlendirilme ya da bir konuda destek görmesi anlamına gelebilir. İçsel rehberlik. Karanlık bir yerde ışık belirmesi, kişinin belirsizlik içinde yolunu bulmaya başladığını ve içsel sezgilerinin güçlendiğini gösterir. Yeni başlangıçlar. Işığa doğru yürümek ya da ışığın sizi sarması, yeni bir döneme girildiğini ve geçmişteki karanlıkların geride bırakıldığını işaret eder. Negatif çağrışımlar. Aşırı parlaklık, göz kamaştırıcı. Işık. Her ışık huzurlu değildir. Göz alan ya da rahatsız edici bir ışık, aşırı kontrol, baskı altında olma ya da zorla bir şeyleri görmek zorunda bırakılma hissini yansıtabilir. Sönmekte olan ışık. Umudun azaldığı, inancın zayıfladığı ya da ruhsal motivasyonun tükenmek üzere olduğu bir süreci simgeler. Işığın birden kesilmesi. Kısa süreli aydınlık sonrası karanlığa düşmek, hayal kırıklığı, yüzleşmeden kaçış ya da güven kaybını temsil edebilir. Psikolojik yorum. Psikolojik olarak ışık, bilinç, farkındalık, doğruyu sezme, gizlinin ortaya çıkışı anlamına gelir. Rüyada ışık görmek, çoğunlukla kişinin şu anki ruhsal sürecine dair içsel bir aydınlanmaya yaklaştığını gösterir. Loş bir ışık görmek, içsel sezgilerin yavaş yavaş canlandığı bir dönem. El feneriyle yol bulmak, kendi içsel ışığınla karanlığa karşı yön bulmaya çalışmak. Işığa ulaşmak, gerçekle yüzleşme cesareti, şifalanma arzusu.
Işığın içinden geçmek. Ruhsal bir değişim ya da travmadan sonra içsel gücün yeniden doğuşu. Işık bazen bir gerçeği gösterir, bazen de içindeki gücün varlığını hatırlatır. İslami yorum. İslami rüya yorumlarında ışık görmek çok olumlu kabul edilir. Nurlu bir ışık, Allah'ın rahmeti, dua kapısının açılması, hidayet. Yüzü ışıkla aydınlanmış birini görmek, salih amel, güzel ahlak, ilim ve hikmet sahibi kişi. Evinde ışık görmek, huzur, bereket, aile içi güzellikler. Karanlıktan çıkıp ışığa ulaşmak, günahlardan arınma, tövbe ve ilahi bağışlanma. Kur'an'da nur kavramı hem Allah'ın sıfatı hem de kalpteki iman ışığı olarak geçer. Allah göklerin ve yerin nurudur. Nur Suresi otuz beş. Tasavvufi yorum. Tasavvufi perspektifte ışık, sadece görmek değil, hakikati duymak, kalbiyle idrak etmek anlamına gelir. Işık, ruhun hakka yönelişiyle ortaya çıkan içsel bir parlaklıktır. Işıkla aydınlanan yol, tarikatta ilerleyen kalp. Göğe yükselen ışık, duanın kabulü. İçten gelen bir ışık, kalpte doğan ilahi huzur. Mevlana der ki, senin asıl evin kalbindeki ışıktır. Orası sönerse dışarıdaki her ışık boş kalır. Bu rüya, derviş için tefekkür vaktidir. Işığı görüyorsan, hakikate yaklaştığın yerdir. Yorumlara şunu yazabilirsin. Ben hayatımda hangi karanlığı artık aydınlatmak istiyorum? Senin ışığın nereye vurdu? Yorumlarda birlikte keşfedelim. Yeni rüya yorumları için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.